Herkese selam arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte kafa topu iki oynayacağız. İlk maçımız ilk maçımıza G geçelim. Ee, arkadaşlar e, ilk başta da gördüğünüz gibi intromuzu yaptım. O zaman birinci maçımız başlasın. Direkt golle başladık. O attı. Kayıt programı açık değil mi? Biraz kasıyor bana mı öyle? Biz de birinci golümüzü attık. Hadi be. Yeneceğiz bu maçı. Allah Allah, ters oldum. Nasıl bir kurtarış ama gol yedik. Bir gol mü geliyor? Gelmiyor. Bu arada bu da ikinci videomuz. İkinci videoda kafa topu iki oldu. Her zaman gibi gollerimizi yiyoruz. dört üç oynuyoruz. Hayır ya. O zaman e, golümüzü atıyoruz. Değil mi? Atamıyoruz. Kerem kardeşim ne yaptın ya? Videoyu çıktı sal. Var yedi beş yapalım durumu ya. Hadi. Allah be. Kaybettik ilk maçımızı. İlk elin günahı olmaz. İkinci elimize geçiyoruz. Süper güçlerimizi her zaman gibi tamamlamamız lazım. Yoksa olmaz. Şu anda ikinci maçımızdayız.
İlk maçımız her zaman gibi golle başlar. Ay ikinci maçımız. Bu adam beni kandırdı ya. Hakem ama biz kalemizden çıkmayınca bize uy- uyarı veriyor. Ona niye vermiyor? Ama neyse gol attık. Bir şey olmaz. Bak benim gelmemi bekliyor. Sonra gol atacak. Akıllı. Kendi kaleme gol attım. Kurtarışları benim gibi biraz iyiymiş.
Çanta olmuş, çanta olmuş,
Intromuz dediğim gibi yaptım.
çanta.
İyi mi kötü mü yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda on iki like gelirse çok sevineceğim. Ne olur.
Yaptık yaptım.
Havada dondurdu. Ama ne işine yarar be? Ne işine yarar be?
Bütün
Gol mü geliyor? Direkler. Direkleri dövmek istiyoruz.
İkramını
Gol! Efsane efsane. Gerisi de kes. Şu an çok iyi oynuyoruz be. İsmimi görenler ekleyebilir. Son maçımıza da gir. Giriyoruz. Sonra videomuzu bitiriyoruz. on dört bu beni yener büyük ihtimalle ama şansımızı deneyelim. Çok kötü. Maça çok kötü başladık nedense. Çok güzel kafa vurdu ama direkler dövdü. İşte böyle gol atabiliriz. Bu adam biraz pro'ya benziyor ama olsun. Üçüncü golümüzü de atıyoruz. Bu arada daha yeni başladım oyuna ya. on üç levelim. Hadi be. dört üç oldu.
<laughs> Askerler bayramlaşıyor gitti kadının askerler.
yüz lira veriyor.
Kim o? Biraz komşu geçmişlerle.
Ha?
Hadi be, çok iyi kurtarıyor ya.
Şeyler işlerdi.
Kurtarışları çok iyi bu adamın. Oğlum sana artık bir gol olsun ya.
Yemişler.
O atıyor tabii ki de.
Akşamlarda da evlere bakmaya.
Abi üçte bir yapmak da kötüdür yani ya. Durum korursak. Bu arada bu kafa dediğim gibi on iki like gelirse bunun kuzenimle cezasını çekeriz. Yaparız. on iki like ama. Büyük ihtimal gelmeyecek. Ve burada videomuzu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye.